Herkese mutlu akşamlar sayın izleyiciler. İstanbul'dan Vodafone Arena Stadyumu'ndan herkese merhabalar. Ben spikeriniz Ali Bulut. Bugün Beşiktaş Liverpool maçının anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Arkadaşlar, Beşiktaş İstanbul'da turu geçebilecek mi? 1-0 yenilgiyle başlıyor. Ersan Pedro'ya döndü. Beşiktaş atak için hazırlık paslar yapıyor. Jose Sosa, Olcay, Dembaba'ya oynadı. Demba Ba geçebilecek mi? Demba Ba. Olcay koştu. Demba Ba Olcay'ı düşündü. Olcay topu aldı. Olcay Gökhan Töre kendini gösterdi. Olcay Gökhan Töre attı. Gökhan Töre. Kaleye vurursa vurur. Gökhan Töre önünü açmaya çalışıyor. Gökhan Töre baktı kaleye. Gökhan Töre şut. Savunma müthiş kesti topu. Beşiktaş'ın ilk atağı tehlikeli geldi. İşte Gökhan Töre'nin enfes şutu ve savunmanın kurtarışı. Şimdi Jose Sosa korner kullanacak. Sosa. Orta içeri. Bir kafa az farkla dışarı gidiyor. İnanılmaz gol kaçtı. Tribünler gol dedi ama top içeri girmedi. Sako. Coutinho. Şimdi Mario Balotelli. Henderson. Mankyo. Müthiş bir çalım. Coutinho. Şimdi Moreno. Müthiş aldı oradan Veli ama kestiler hemen. Henderson. Liverpool tehlikeli atak. Dikkat edin çocuklar. Balotelli. Ara pası. Kesti. Serdar Kurtuluş. Serdar. Hızlı yolladı ileriye. Demba Ba'ya gelirse tehlike ama Coutinho hızlı kesti. Coutinho. Coutinho ileri. Uzaklaştırın. Dikkat Balotelli'ye.
Şimdi Serdar Gökhan Töre'ye attı. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Pas Sosa'ya. Sosa. Demba Ba. Demba Ba. Bir çalım. Demba Ba. <laughs> Hemen müthiş bir pas. Şimdi Sosa yetişirse tehlikeli olabilir ama hızlı kestiler. Henderson, Olcay, Henderson. Şimdi Veli. Veli. Atiba Hutchinson. Hutchinson. Sosa. Jose Sosa. Ara pası Demba Ba'ya. Demba Ba gidiyor. Demba Ba. Demba Ba vurdu. Gol! Demba Ba. Beşiktaş 1-0 öne geçti. Demba Ba attı. Gol! İşte görüntülerde Demba Ba. Müthiş gol Beşiktaş'tan geldi. Paslaşmalar, Sosa'nın müthiş pası ve gol Demba Ba. İşte Hutchinson. Burada Sosa. Pas Demba Ba'ya bekletmeden Demba Ba şutunu vurdu ve top ağlarla buluştu. Müthiş şut tam köşeye. Yani kurtarılacak gibi değil. İşte tekrar tekrar farklı açılardan yansıyor. Demba Ba müthiş vurdu ve top ağlarla buluştu. Starling, Henderson, Olcay, Demba Ba. Demba Ba yine tehlikeli. Şimdi Sosa. Jose Sosa. Sosa döndü. Açısını kaybetti. Çoğaldılar. Sosa pas atmak istedi, kestiler. Sosa tekrar Demba Ba'ya. Demba Ba döndü, vuramadı. Şimdi Gökhan Töre bekletmeden vurmak istedi ama uzaklaştırdılar. Savunma nefes aldırmıyor. Sturridge. Monero, Gökhan Töre, Demba Ba. Demba Ba, Gökhan Töre'ye, Gökhan Töre. Gökhan Töre uzaktan köşeye, kaleci. Kaleci aldı. Mario Balotelli, Sturridge. Mankio, Olcay, Henderson, Sturridge, Veli. İleri olmadı. Lauren, Coutinho. Şimdi Sakno. Sako kaleciye döndü en geriye. Artık ilk yarının bitmesine hiçbir şey kalmadı.
Coutinho, Henderson, Mario Balotelli, Sturridge, Balotelli, özür dilerim. Sturridge tekrar. Moreno, Sturridge, şut. Korner mi? Gözler hakemde. Hakem korner mi dedi? Evet, korner. Şimdi Gerrard kullanacak korneri. Steven Gerrard. Orta içeri. Herkes dönünce Tolga vurdu ama Monero hemen önünde, Veli alabilir mi? Veli Kavlak aldı. Gökhan Töre'ye mi? Hayır. Gökhan Töre'yi yerine Demba Ba'yı tercih etti ve ilk yarı bitiyor sayın izleyiciler. Beşiktaş 1, Liverpool 0. İkinci yarı tekrar sizlerleyiz.